Arkadaşlar neredeyim lan? Ha? Ha, bu ne? Ay Allah Allah Allah. Ama neredeyim? Anahtar bunu nasıl gelmiştim? Bakın arkadaşlar. Ne? Ha! Bismillah arkadaşlar. Bismillah. Ödümü kopardım arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi benim böyle fakir. Fakir neden sizi fakir? Neden? Niye böyle kötü? Arkadaşlar ben fakir oldum. Neden benim yüzümden şimdi 30 gün ne yemekten sonra bekliyordum. Allah Allah. Ya arkadaşım emin misiniz size? Neyse arkadaşlar videona hoş geldiniz size. Yeni bir arıca yeni bir her şeyde. Yani benden çünkü fakiri 3 gün önce 30 gün sonra diye bekliyordum. Her şeyde ben sonra bir de benim de sakladım ve bir de bir yatırmış. Bak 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 bak. Bir de saçına bak, bir de saçına bir şey bak. Allah Allah arkadaşlar. Niye gerçekten biliyorsun size? Yani bak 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 burada yatırmış. Burada yatırmış pantolonu. Yani 30 gün mü boğulmuştum o halde. En niye gerçekten bilmiyordum. Neyse arkadaşlar kanala abone olmayı kanala abone like atırlarsanız like atın, kanala abone olursanız o zaman başlıyoruz. Arkadaşlar ben çok fakirim vardı. <laughs> Ben ağlamam, hiç ağlamam arkadaşlar. Ay neden? Arkadaşlar eminim. Vallahi eminim çünkü ya bakayım ben 3 gün 30 gün sonra eminim benim arkadaşlar. Eminim eminim. Ay yarabbim arkadaşlar. Yarabbim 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 yarabbim. Ya neyse arkadaşlar. Niye gerçekten biliyorsunuz size? Allah yarabbi. Bu ne? Yani şöyle burada ne? Bunu da boş ver. Ana bunu yapman lazım size. Bak baba baba biz yatırmış Allah'ım şimdi. Şimdi bunu ben çalışmış nasıl yapıyorum arkadaşlar. Şimdi ben bir tane kılıç yapacağım. Bir tane kazma yapacağım. Ben çünkü bir de her şeyde bağlı baltada ayırmıştım. Yanade bir bölüm hikayesi Ömer ve odunu köyünüze ağırlıyor. Arkadaşım niye böyle gerçekten biliyorsunuz size? Yani böyle şey oldu bir şimdi en bir şey. Bu sefer deniz aklamayacağım. İğrenççi. İğrenç çeşmeni vardı arkadaşlar. Neden her şey oldu bir şimdi Allah Allah. Yemin ederim çünkü yemin ederim. Allah yemin ederim yemin ederim. Açlıktan günü ölmüyordum hadi. Neyse. Aa bir tane maden var gidelim. Aa bacakları ay yani arkadaşlar bacakları. Ay canımı kadar söyleyeyim. Arkadaşlar çok ağrıyor.
Ağlayacağım. Ya arkadaşlar niye her şeyde oldu? Her şeyde kazma kırıyordum. Neyse bir tane taş kırayım. Şimdi bir tane on neredeysin siz çocuklar. Hadi bakalım. Şimdi bir tane bir dakika kazma kırayım arkadaşlar. Bir tane bir her şey yeter. Ben bunu kapatalım. Bunu kapatayım tamam. Şimdi bir tane çalışmasına gidelim. Oo, kılıcı var. Çok güzeldi. Aa, kazma mı? Kazma. Yemin ederim. Ama arkadaşlar çünkü şey bu kazma çok hızlı. Oo, güzel. Evet arkadaşlar şimdi bu arada şimdi arkadaşlar burada hemen şimdi bir kazan kırayım arkadaşlar. Kır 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 kır. Evet bir tane evim mi altın mu evim yoksa anlamıyorum. Neyse. Şimdi bir tane taş kırayım hadi biraz yeter. Şimdi onun on alsın olsun. Tamam yeter arkadaşlar. Şimdi bir tane baltayı da kıralım arkadaşlar ve gidiyoruz. Evet. Şimdi bir tane en sonraki böyle her şeyi ona aşağı bırakıyoruz size. Ve gidelim arkadaşlar. Ne işi burada kalsın böyle. Arkadaşlar ben buraya saklanacağım. Hatırlıyor musun? 3, 2, 1. Oh çok hızladım. Evet bir tane bir de bir. En sonraki neden bunu hop. Ya ama izleyeceğiz zıplıyoruz. Arkadaşlar bence de 30 gün sonra boğuluyordum hadi. Az kalsın ölürseydim arkadaşlar. Neyse. Hop. Aa bacak vallahi. Ay iyice de benim arkadaşlar. Oo, güzel. Aa, arkadaşlar bir tane gördün. Aa tavuk. Tavuk. Ey merhaba tavuk. Nasılsın? Aa bir tane yedi. Koyun ne yaparsan tayı yatak yapacağım arkadaşlar. Bir tane de yukarı taş kaçığının taş kaçığı alalım. Oo iki tane tavuk var şu an var. Zengin oldum. Bir tane öldürelim. Sonrası öldürelim arkadaşlar. Evet. Şimdi ve oh. Arkadaşlar az böyle söyleyeyim arkadaşlar. Böyle bir şey anlamadım abi. Hani gerçekten koyunda niye her şeyde insan oluyor olmuyordu. Neyse. Aa 3 tane koyun vardı şimdi yerine yani 2 tane kaldı. Vay be. Koyun gel. Ama bir şey sorayım sana. Hadi defan iyi şanslar. Arkadaşlar çok güzel yeni her şekilde yani bir seviye olmuşum. Yuppi. Peki diğeri nerede? Diğeri nerede? Koyuncu. Aha. Bom. Selamünaleyküm. <laughs> Şimdi arkadaşlar en sonraki ben köyü bulayım arkadaşlar. Köyümüzü bulalım. O çiçek var. Onu kıralım. Kır, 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 kır. Ben kırmayı seviyorum arkadaşlar. Şimdi bir tane çiçek ya da papatya alalım, papatya. Evet 12 var. Niye dönüşsem? Aa. İşte bu mu? Rengini koyun da işte de harikadır. Şimdi arkadaşlar bir tane odun kırayım arkadaşlar. Odunumuz da var. Ama ben de odun yine bana kırma zaman geldi. Odunumuzun çalışması bende var. Şimdi ben bir tane kırayım arkadaşlar. Bismillah arkadaşlar. 3 tane oldu.
Ve odaması ve 3, 2, 1 hazır. Yatakım hazır. Aferin alacaktım ben şimdi arkadaşlar. Bir tane eşya koyayım hadi. Hadi koy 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 koy. Yarın hadi yatacağım, çok eğlenceli. Ama şimdi bir dakika kazma kırayım. Hadi bismillah arkadaşlar. Aa, donu gerekiyor. Arkadaşlar <laughs> niye arkanda geldi? Ben yanlış kırmıştım. Neyse. Evet. Şimdi ben bunu su atlamayacağım. Bu şunu 30 günü boğuluyordum. <laughs> Neyse, bir tane her şeyin haberiniz olsun size. Arkadaşlar yine 30'da bunu atlamıştım. Canı içinde. Arkadaşlar bu soğuk mu şimdi böyle? Ay soğuk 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 soğuk. Ay ay oy oy. Arkadaşlar çok az sıcak. Bir sabah olmuştum. Neyse. Hadi atladım. İnşallah olmaz. İnşallah. 3, 2, 1. Ay uçuyorum hadi. Hemen hemen. Arkadaşlar hemen hemen bana rakim bu oyunlarda. Yüzeceğim Allah hastamlayacağım. İnşallah inşallah. Okursun. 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 Sokta sana böyle oldu diye söyleyeyim. Oh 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 hadi gidelim. Arkadaşlar şimdi ben ona gideceğim. Ha, şimdi öyle en sondaki gelelim. Hadi bismillah. Ay arkadaşlar nerede? En seni boyum öyle. Üf, üf, üf. Abi bir şey var. Bir şey gördün mü abi? Böyle şimdi. Onun değilim. Oh hiçbir şey. Ay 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 arkadaşlar çok hastayım. Ay ay. Ay arkadaşlar. Oy sıçtım hadi kusura bakmayın. <laughs> Neyse. Arkadaşlar çünkü neden burada? Oo, çok üşüyorum. Akşam olmuş lan. Akşammış. Şimdi bana bir de tabanı ödeyeceğim hadi şimdi. Arkadaşlar çok üşüyorum. Arkadaşlar çok hastayım. Yemin ederim. Hadi. Ne olmuydum arkadaşlar? Evet, ağaç gördüm. Kırmızı beni ağaç gördüm yoksa bu ne dedi şimdi? Evet, bir de akşam olmuştu. Şimdi birazdan yine zombiyi öldüreceğiz. Bir de kaç tane mi öldürmüştüm? 3 tane koyun var bende almıştım. Onun rengini değiştirelim. Bakalım deneyelim. Deneyelim. Değiştirelim. Bana bak. Bana bak. Niye olmuyor? Koyunda ne değiştirmiyor oğlum? Bakalım olmuyor mu beyaz mı? Piş, kaçma.
Bakalım çocuklar, bir bunu olmuyor mu? Yok, bu olmaz. Ben yatağıma geçemiyorum. Evet, şimdi ben bunu gerçekten biliyor musun size? Adamı nerede? Evet, şimdi gece oldu, sonra başlıyor savaşları. Dövüşelim ve sabah olacağım. Of arkadaşlar, bir zombi arıyordum. Zombi. Zombi. Neredesin çocuklar? Gelin beni savaşın altında daha sabahla olacağım. Sakın hani sakın beni sigara isteme. Allah Allah, böyle bir ayıptır sigara. Hemen de daha veremezsin zombiler. Ölürse ölür. <laughs> Bütün bir yazıcı da bakın arkadaşlar. Değil bayıldım. Yani arkadaşlar nerede bu düşman için? Ananın düşman neden nerede? Neyse ben bir tane gideyim. Abime atlayayım hadi, kimse atlamaz. Abi şey gördüm. Zombi zombi zombi. Koş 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 koş. Ama burada değil ki. Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Of ya arkadaşlar, niye bulmuyorum? Saçmalamayın çocuklar. Niye bulmuyordum? Neyse ben zombinin nerede durdum hadi. Of. <laughs> Arkadaşlar çok hastayım. Hadi vallahi eminim onun için niye her şey olur. Neyse. Neyse. Evet şimdi böyle nerede bu? Bir şey duydum. Onun bir de hemen hemen çıkıyor. Of be. Nerede çıkıyor? Neredesiniz oğlum? Hadi çıkın beni savaşın. Neyse ben yiyeyim hadi. Oh be, suyun önünde şimdi. Yarın sonra. <coughs> Arkadaşlar çok az diyeyim. Ben demiştim arkadaşlar. Şarjını 5 lira şimdi. <coughs> Arkadaşlar yemin ederim niye çok az diyeyim? Niye ben demiştim arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar çok hastaymıştım. Hastayım. Hastayım. Neden? Hastayım arkadaşlar. Arkadaşlar çok hastayım size. En son şarjım 5 var. Ben nasıl böyle kurtaracağım? Neyse canım arkadaşlar, size neyse canım arkadaşlar. Bu videosunu kanala abone olmayı unutmayın sizi. Arkadaşlar çok hastayım. Siz de videodan siz videoda görüşürüz. Hadi bay bay. Hadi.